Herkese merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlere yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü modumuz böyle şey bir mod, yani madenleri falan gösteriyor. Şu haritayı kapatayım. Kapat. Her neyse, bu mod şeyleri falan gösteriyor. Güzel bir mod sayılır. Ama güzel bir mod ama suyunu çok kolay. Hani oyun amacını bırakıyor. Şimdi bu mod bize ne mi veriyor? Or Sniper adlı bir şey veriyor. Bu 9 3 6 7 8 demir bir tane diamond'dan oluşan bir şey yani bu çok kolay. Vanilla Minecraft'tan biraz maden yaparak bunları bulabilirsiniz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Madenleri gösteriyor. Nasıl mı? Bunu bir yere koyunca yakınlardaki ne varsa gösteriyor. Ne varsa. Bakın. Mesela şurada diamondlar var. Değil mi? Bak mesela şurada demir var. Ta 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 ta. Nerede demirler? Ta ta. Heh, gördüğünüz üzere. Yani bu modlu oynayan biri düşünün. Bunu buradan Diamond'ı off yaparsanız diamond gözükmez. Bak custom orders off derseniz böyle on demişsiniz böyle. Normalde bu şu an isimler falan çıkması lazım. Yani güzel bir mod ama yani çok eleştiri var modla ilgili. Modla ilgili ne eleştirim var? Bakın diamondlar. Yani yapılışı çok kolay. Yani 8 demir bir diamond. Yani aşırı kolay. Bir de bu tüm haritadaki şeyi göstermiyor. Mesela şuradaki şeyi göremiyoruz. Bakın. Bakın şuradakileri göremiyoruz. Bunu bir yere koyacaksınız, görmeye devam edeceksiniz. Ta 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 ta. Modun linki bile aşağıda. Yoksa bilin ki Mediafire yüklüyorumdur. Gördüğünüz üzere yani bu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Modun linki aşağıda dediğim üzere yüklenmediyse şey olabilir. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.